Merhaba arkadaşlar, Hindistan'dan herkese selamlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Mumbai'deyim ve Mumbai'nin için geldim. Ee, Mumbai'ye bir kardeşimiz Türkiye'den geliyor. Ee, kendisi İngilizce veya Hintçe bilmediği için e, işte bana yazdı, işte yardımcı olabilir misin? Ee, ben de tamam yardımcı olabiliriz e, diye bu buraya Mumbai'ye gelmiş olduk.
Merhaba arkadaşlar, Hindistan'dan selamlar. Arkadaşlar bugün bizimle beraber Türkiye'den gelen misafirimiz var. Yasir kendisi. Bir önceki videoda ben anlatmıştım ne için e, Mumbai'ye geldim diye ben bir video çektim. Senin gelmeden önce havalimanında. Evet. Artık biliyorlar.
Ben o videoyu izleyemedim. Orada nelerden bahsettim.
Sabah, evet, misafirimiz sabah geldi arkadaşlar. Şimdi e, bir yerde gezmek için geldi arkadaşımız. Şimdi otelden çıktık, bir yemeğe gidiyoruz. Böyle sokakta yürüyoruz. Bakalım sokakta misafirimizi neler dikkate çekecek, neler değişik geliyor. Çünkü Hindistan'a ilk defa geldi değil mi? İlk defa gelmişsin.
Evet, ilk defa geldim. İlk defa geldim.
Evet. Şimdi ortalık nasıl?
Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Ben normalde e, Konya'da üniversitemi okudum. Ankara'yı da biliyorum, İstanbul'u da biliyorum. Ama size şunu söyleyeyim. Mumbai çok karışık ve çok kalabalık bir şehir. Hani böyle sürekli bir dinamik, dinamizm var yani. Sürekli bir hareket var. Öte yandan Hindistan bilindiği kadar hani e, şey bir ülke değil. Yani mesela geri kalmış bir ülke değil. Tıp konusunda, ekonomi konusunda ileride bir ülke. Burada da ben işte hem doktorlarla görüşebilmek adına geldim. Hem de Taç Mahal tarafına falan uğrayabilmek istiyorum. Hani gezmek istiyorum buraları. Bakalım nasıl olacak, ben de meraklıyım yani.
Yani bakacağız. Şimdi ilk günümüz burada. Daha bir yere gitmedik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Nasıl? Yani böyle temiz bir yer aramak istiyorum. Çünkü Türkiye'de temizlik hususu biraz dikkat ediliyor. Ben biliyorum şahsi olarak. Onun için böyle temiz yer bulalım. Yemek yeriz, anlatırız neler. Ya fiyatlar falan söyleriz. Fiyatlar nasıl?
Aynen.
Yani genelde Hindistan'da yemek fiyatları biraz yüksek arkadaşlar. Yani diğer şeyler ucuz olabilir, ulaşım falan.
Ha, ben o yorum ekleyebilir miyim? Arkadaşlar mesela şunu söyleyeyim. E, Türkiye'de ulaşım çok pahalı ya. Hindistan'da ulaşım ucuz. Uber'ler falan var mesela seksen yüz liraya çok ucuza götürebiliyor. Ancak yemek fiyatları pahalı. Bir de şöyle bir şey var. Hindistan çok e, hijyenik olmayan bir yer olarak biliniyor ki gerçekten de öyle. Ama kimse sigara içmiyor. Ateş bulamıyorum yani. Kibriti zor buldum arkadaşlar. Kibriti zor buldum. Onu da hani rica usulüyle sigara içen kimse yok. Yani bu kadar hani hijyeni olmayan bir ortamda sigara içmemeleri tuhafıma gitti yani. Mesela bu görüntü e, Çoğu ilimizde yok.
Evet.
Türkiye'nin çoğu ilinde yok.
Bu görüntü mü?
Evet, evet.
Ben size göstereyim arkadaşlar.
Böyle bir görüntü yok yani. Zaten bu kadar kalabalık bir trafik yok.
Evet.
Çoğu ilde.
Yani bu kadar nüfus yok zaten.
Nüfus yok zaten.
Yer, yer az, insanlar çok fazla.
Yani nüfustan ziyade hayır karışıklık söz konusu.
Baksana şöyle. Yani karışık. Evet tabii tabii.
Yani bir kaos var.
Yani bir sistem, sistem yok yani.
Evet, bir kaos var.
Yani aynı yerde lokanta var ama aynı yerde adam şey yapıyor. Motor servis ediyor.
Evet, evet.
Bu karışıklık var Hindistan'da genelde.
Onu ben de onu ben de videoya çektim kendim.
Yani bak şurada.
Adam bir anda keçi besliyor, bir anda arabasını falan tamir ediyordu, motoru tamir ediyordu.
Ha, aynen. Evet, evet.
Ben burada şeyi merak ediyorum. Trafik kurallarını ve trafik cezalarını. Çünkü herkes kafaya sına göre araba sürüyor gibi.
Trafik kuralları var ama takmıyorlar işte.
Mesela adam bize diyecek.
Anladın mı? Bazen kameraların olduğu yerde denk geliyorlar, ceza kesiliyor. Diğer yerlerde yok.
Bunlar arka mahalleler herhalde.
Evet, arka mahalleler.
Ama arkadaşlar çok sıcak. Yani Antalya, İzmir falan gibi düşünmeyin. Çok aşırı sıcak. Ve bunaltıcı bir havası var. Zaten okyanusa ne kadar uzaktayız şu an?
Şu an işte on kilometre falan.
Evet, belli yani. Çok aşırı sıcak.
Ya muson yağmurları daha yeni bitti, tamam mı? Muson yağmurları da denk gelseydin biraz serin olurdu.
Daha mı serin oluyor?
He, daha serin olurdu burası. Ama Delhi şu an şey, çok serin, soğuk yani.
Yani o üst taraflar biraz daha mı serin oluyor Hindistan'da?
Evet, üst taraf, evet, evet, üst taraf. Ve şu an güneydeyiz.
Ha, güney diye geçiyor değil mi? Güney Hindistan olarak geçiyor. İnsanlar dükkanların önüne çiçek koyuyor.
Çiçek nerede gördün?
Mesela çiçekleri koyuyorlar.
Ha. Çiçek yani Hinduizm kültüründe, dininde çiçeğin bir şey var.
Küçük küçük.
Ayrı bir önemi var. Yani biraz kutsal kutsal görüyorlar.
Belli yani hani.
Mesela bak bu motorlar var. Burada çiçek görüyorsun, anladın mı?
Evet, evet.
Ha.
Sürekli çiçekleri görüyorum. Böyle mesela bunu daha demin de bizim e, otelin yanında da çok sık gördüm böyle.
Evet, evet.
Sürekli bir çiçek koyuyorlar. Çiçek, sürekli çiçek var ya.
Evet, evet. Şimdi burada bir lokanta var. Oraya gidip bakalım nasıl bir yer. Burası. Bu, bu arkadaşlar.
Bu arada Hindistan'da et yemek serbest mi?
Nasıl?
Et yemek serbest mi?
Et yemek serbest. Ama işte o inek yeme, inek eti yemezsin. Yani burada Hindistan'da bazı yerlerde yine serbest de her yerde değil.
Anladım.
Ha, burada değil yani. Burada işte ne eti olur? Tavuk eti olur.
Tavuk eti.
Arkadaşlar böyle bir lokantaya geldik. Burası güzel benziyor değil mi?
Evet.
Tertemiz bir yer ama fiyatlara bakacağız. Fiyatlar nasıldır?
Fiyatlar, sana bir şey söyleyeyim yani Türkiye'den e, şurada gördüğüm fiyatlar Türkiye'den daha pahalı.
Ha, tabii tabii.
Türkiye'den daha pahalı arkadaşlar. Yani bunlar ne olduğunu bilmiyorum ama mesela bildiğimiz kebap mı bu kebap yazan şey?
Genelde pahalı. Evet, kebap. Kebap.
Bu altı tane kebap mesela yüz elli rupi.
Ha, bu ucuz. Bu iyi.
He, altı tane ama belki küçüktür.
Bu ama mesela şu beş yüz otuz olan şey musallam ne diyor musallam?
Bu tavuk, tavuklu.
Ha, tavuklu mu bu?
Hı.
Acılı mı? Bunlar acılı oluyor değil mi?
Ha, acılı. Ben sana seçeyim bundan. Böyle acılı olmayan.
Evet. Bir de böyle. Hı hı.
Tamam mı? Mesela ne olur? No, ne olabilir sana göre? ये ऐसी कोई चीज़ दिखा रहा हो जो मतलब कम मसाले वाली उनके लिए। फॉरेनर हैं तो कम मसाले वाली खा पाएंगे।
स्पाइसी चलेगा?
नहीं, स्पाइसी नहीं, बिल्कुल स्पाइसी नहीं। मतलब बहुत तीखा नहीं रहेगा। हम्म। Mesela acı olmayan seçiyorum da.
Ha, acı oluyor.
Çünkü Delhi'deki buradaki yemekler farklı diyor ondan.
Bunların hepsi tavuk mu peki?
Mesela bizde bu Afgani şey çok acı olmuyor.
Afgan pilavı mı?
Evet, yok tavuk.
Ha, tavuk bu da.
Ama burada demek ki farklıymış.
O da meşhur belki biliyorsun Afgan pilavı diye bir şey var.
Evet, evet. Türkiye mi? Türkiye sahi. Genelde Türkiye'de Türkiye'yi seviyorlar. Burada Hindistan'ın Müslümanlar. Bu da Müslüman kendisi.
Evet, evet onu biliyorum. Yes, I love you India.
Your name please?
Fumi.
Yasir.
Yes.
Yes, yes. My name is Riyaz.
Riyaz.
Nice to meet you.
ठीक है, ये कर दो। İçecek ne istersin?
Ayran varsa ayran alayım. İçecekler. Ya da soğuk bir şey.
Ee, rayet, rayta वगैरह है?
हाँ, रायता है।
रायता कर दूंगा तो। ठीक है, ये भेजो आप, फिर देख लेते हैं।
एक रायते का वाटी बड़ा रहेगा, दो चम्मच लगा देना।
हाँ।
Ya da yoğurt olabilir. Veya yanında soğuk bir şey de içebilirsin.
O, ya ben şey içerim ben de, ayran içerim.
Sen ne içeceksin mesela? Oraya bak. Çünkü burada neler var bilemiyorum.
Chinese.
Chinese rice मिल उधर noodle.
Ne olsun ne? Açan orada ben. Çorba ister misin? Çorba.
Yok yok.
Gerek yok. Tamam.
Çorba içemem.
Tamam.
İnsanlar şöyle bir şey yapıyor.
Evet evet.
Yani bunu neden?
<laughs> Kafa sallama. Böyle yani sallamadan konuşamayız.
Evet, işte şöyle.
<laughs>
Bunu şeyde de gördüm. Hostesler de istemeden yaptı yani uçakta.
Evet.
Hani bir şey bir şey anlatıyor.
Tabii yaparlar yani. O genel.
Hani sonradan düzeltmeye çalışıyor falan. Yani başka yabancı yolcular da var ama o yansımış.
Evet.
Niye onu yaptığını bilmiyorum.
O genel var. Hindistan herkesin de var. Yani iki kişi konuştuğu zaman yani böyle kafa böyle bir hareket ediyorlar.
Böyle. Şöyle sallıyor. Ne söyledik? Ya da sen ne söyledin? Mesela e, yumurtalar yüz yirmi Hindistan rupisi olarak gözleniyor.
Ne? Yüz.
Yani ortalama evet kırk elli lira civarında.
Kaç tane? İki tane bile. Var. İki tane yumurta var. Hı.
elli elli lira civarında yani pahalı, gerçekten pahalı.
Evet.
İki yumurta. Bunlar pahalı. Mesela şurada gösterilen Mutton Shabi Darbar Special Food yazan dört yüz elli, yani bu da pahalı.
Bu keçi. Keçi eti bu burası. Ke bu hepsi keçi eti de. Keçi et normal Hindistan'da genelde pahalı.
Çeşit pahalı mı?
Evet.
Pahalı. Çeşitli mi pahalı?
Burada tavuk şey ucuz Hindistan'da.
Tavuk ucuz.
Hı.
Burada yapıyorlar mı aşı falan ya, ruti?
Nasıl?
Tavuklar doğal mı oluyor? Nasıl oluyor buradaki tavuklar?
Doğal doğal.
Ha, doğal mı oluyor? Mesela şunlar da çorbaların fiyatları değil mi?
Bu Chinese soup işte Çin yani.
Noodle şu soğuk yazıyor ya. Onlar çorba.
Ha, böyle çorbalar hepsi.
Türkiye ile Türkiye'den ucuz ya.
Türkiye'de ucuz mu çorbalar?
Ucuz ucuz.
Hmm.
Çünkü şu an yüz on rupi yazıyor ya.
Çünkü Hindistanlılar çok fazla kullanmıyorlar ya.
Ortalama öyle mi?
Çorbayı kullanmazlar. Ama Türkiye'de herkes kullanır.
otuz şu an otuz kırk T L civarında yanlış çevirmiyorsam kırk lira falan.
Ha, evet, evet.
kırk elli ucuz ucuz. Çünkü Türkiye'de mesela yüz T L'ye yakındır. Bir tek bunu ucuz buldum. Ee, şurada yedi yüz on neymiş bu ya? yedi yüz on yazan var ya.
Evet.
Chili Kepsa Rice Half yazan.
Pilav var. Bir,
Pilavlı kebap mı ne bu?
ye, etli pilavlar falan. Bunlar ye şey yani Hint yemekleri değil.
yedi yüz on. Bu pahalı.
Bu Çin yemekleri. Çin, Singapur.
Evet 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 belli o zaten.
Bak Hong Kong yazıyor, Singapur yazıyor.
Hı hı. Belli. Çünkü sürekli zaten hepsinde pirinç var.
Hı hı, pirinç var.
Ha, içeceklerin fiyatları. Valla benim merak tatlılar, içeceklerin fiyatları yazmıyor ama.
İçecek fiyatlı mı?
Evet.
İçecek fiyatları şeyde burada yazmıyor. Bu burada ne genelde yazıyor.
Hmm.
Kutularda.
Anladım.
Ne yazıyorsa ona göre veriyorlar.
Kutular üstüne yazıyor. Anladım. Anladım. Bunlar tatlılara bakayım bir. Mesela Buttermilk, ne bileyim. Mesela Buttermilk yirmi üç, üç dört T L falan. Yani o civarlarda.
Ha, evet, evet. Bu, bu. Mesela bu tatlıyı ben tatlı yer misin?
beş T L falan.
Alırım bu. Bu meşhur Hindistan'da.
Ne bu? Öyle mi?
Lokma gibi işte.
Buradaki ne demek?
Yani e, yirmi rupi bir tanesi.
Ha, bir tanesi yirmi.
Ha, böyle yuvarlak olur.
Tamam alalım.
Tamam.
Deneyelim.
Evet.
Bayağı ucuz.
Hı hı.
beş T L falan. beş altı T L civarında bir şey.
Evet, evet. Evet.
Ucuz yani. Domuz eti yok herhalde. Domuz yağı, domuz eti falan.
Hindistan domuz et olmaz. <laughs>
Olmaz. Hinduizmler falan şey yapmıyor.
Ya ben Müslüman lokantaya geldim ya, onlar yani güvenli.
Ha, ondan. Anladım. Sen burayı önceden araştırdın.
Hı hı.
Yemeğimiz geldi arkadaşlar. Tavuk gibi. Üstünde böyle sarı sarı köri sosuna benziyor. Ama köri sosuyla hiçbir alakası yok. Tamam mı? Turuncu olan. Ee, tadı güzel ama acı. Bakın acı yani. Yiyeceğim ben şu an. Az,
Bir de bunu biz az acı olarak aldık yani. Onu da
az acı olarak aldık evet yani.
acı olmasın diye aldık.
A- ağzım sulanıyor sürekli acı olduğu için ama mesela bunu yiyeceğim. Hmm. Tadı çok güzel. Yani cips gibi böyle güzel bir aromatik tadı var. Ama acı. Ben sevdim.
Ben normalde öyle çok yemek, hani böyle seçen bir adamım, öyle söyleyeyim. Her şeyi çok yemem. Hele acıyı pek sevmem, hiç sevmem hatta. Ama bu güzel. Bunun yanına bir de patates falan olacak böyle. Pirinç pilavı olacak.
Hmm.
Tadından yenmez vallahi da. Onlar da buralarda pek güzel. Baharat da çok.
Tabii baharat her yemekte var Hindistan'da.
Kekik var içinde.
Geldi, ekmek geldi.
İçinde kekik var. Ama değişik bir şekilde kekik tada vuruyor.
Evet.
Onlar da mı bize?
Bu
Ne? O bize miymiş? O neymiş ya öyle?
güzel değişik geldi. Bu ekmek işte.
Hmm. Tamam. Bizim orada buna
Oo. O da gravy.
Bu ne? What is this?
Bu tavuk.
Acı mı?
Acı değil ama şey var, sos var yine de. Ben sosu istemiştim de.
Tamam.
सिर्फ बोटी बनी, ग्रेवी मत देना बिल्कुल भी। बस काफी, बाकी नहीं देना।
Ekmek güzel. Bu katmere benziyor. Türkiye'de katmer var.
Öyle mi? Evet, hiç, gör, hiç görmedim ben.
Katmere biliyor musun?
Türkiye'de.
Bunun şey katmere benziyor. Bunu Türk takipçiler izlerse bilirler.
Hmm.
Katmer deriz, katmere benziyor. Bu da yufkaya benziyor. Yufka diye bir şey var. Bu çiğ köfteye falan yapılan var ya, yufkaya benziyor.
Hmm. Hmm.
Böyle pide gibi. Ya bunlar damak tadıma uygun. Bunlarda sıkıntı yok. Bunları yiyorum. Burada biraz şey sorun var. Çünkü çok soslu.
Hmm. Evet.
Çok soslu.
Soslu. Sosu isteyelim mi yani? Bir bak eğer şey olursa sosu isteyelim.
Hı. Tavuk güzel. Yemeğin tadı güzel arkadaşlar. Ben e, tavuğu çok beğendim. Bunu denemedim daha. Bu bizim Türkiye'de şey var. Bunu görüyor mu takipçiler?
Göstereyim.
Arkadaşlar bak. Şuradaki gözüken şey var ya. Bu türlüye benziyor. Türk sofrasında türlü diye bir yemek var ya. Türlüye benziyor. Böyle patlıcanlı gibi ama patlıcan falan yok içinde. Bu e, soslu tavuk. Sosu güzel. Köri sosuyla hiçbir alakası yok ama sosu çok güzel. Acılı. Bu da türlü gibi, denemedim ama tadına bakacağım. Sosu güzel.
Bu yoğurt geldi.
Yoğurt, aa bak yoğurt güzel.
Şey Türkiye'de bak benzer şey var. Bunun adını şey yapmıyorum.
Hmm, cacık.
Hatırlamıyorum. Cacık. Ha, cacık evet.
Cacık, cacık, cacık.
Cacık geldi arkadaşlar resmen. Hani içinde böyle e, salatalıklar var, havuç var. Bu bildiğimiz cacık. Bu iyi bak. Bunu yerim. Yani bu, bunu ya rahat yerim. Cacığımız da geldi. Cacık güzelmiş. Güzel, sevdim. Ben de arkadaşım yazmıştı, ona bir yanıt vereyim dedim. Bak bunun mesela tadı güzel. Bu bizim yani Türk sofrasına uzak bir tat değil. Gerçekten güzel. Bizde biraz daha etli yapılır böyle, dolgun yapılır.
Hmm. Pide.
Hmm.
Hatırlıyorum. Pide, pide.
Sabah ne yiyor bu insanlar?
Sabahleyin mi?
Hı hı.
Hindistan'da kahvaltı çok hafif yapılır.
Öyle mi?
Bak sana söyleyeyim. Yani bir çay içer, içerler. Ondan bir bisküvi yerler.
Hı.
Poğaça gibi bir şey yerler. Tamam, bu kadar.
O kadar.
Evet. Türkiye gibi değil.
Yani bunu sabah yerse adama çok ağır gelir ya.
Hı. O yenmez. Bu yemekler Hindistanlılar çok akşam yemeğinde kullanırlar. Bak hiç kimse yok şu an ama akşam gelirsin kalabalık.
Acayip bir tat var bunda.
Çok fazla tatlı değil mi? Tabii değişik olacak tabii de.
Evet, değişik bir tadı var. Çok değişik. Cacık değişik bir tadı var. Çok acayip bir tadı var. Yani fesleğen mi desem, fesleğen değil, değişik bir böyle aroma tadı var.
Hmm.
Sen... Ama tavuk güzel. Tavuğun sosu da güzel. Ee, bu Türkiye'ye gelse iddia ediyorum çok kazanırlar yani. Vallahi kazanırlar. Bu sosu güzel bak harbiden.
Hmm.
Ben bile yiyebiliyorsam ben yemek seçerim, herkes yer Türkiye'de. Dostlar hepinize Hindistan, Mumbai'den selamlar. Ee, şimdi biz bu restoranda yemeğimizi yedik. Bu kadar şey yedik gördüğünüz üzere. Bir sürü tavuk da yedik. Gelen ücreti gösterelim şöyle hatta. altı yüz kırk bir rupi. Yani Türk lirasına çevrildiğinde ortalama iki yüz elli T L falan yapıyor. Gayet uygun arkadaşlar, gayet uygun. Size şey demiştim yani Türkiye'den bir esinti olarak e, cacık gelmişti diye. Bakın şu cacığın içinde şöyle küçük şeyler var. Aha da işte bunlar. Bunun tadı çok keskin, çok aromatik. Hani bizim damak tadımıza uygun şeyler değil. Böyle kakule gibi, hani fesleğen, böyle yoğun şey, yoğun bir tat veriyor yani.
Ben size yemeklerin acılığını şöyle anlatayım arkadaşlar. Yemeklerin acılığı ve baharatlılığı o kadar fazla ki sindirimi kolaylaştırsın, hazmı kolaylaştırsın diye yemekten sonra böyle küçük e, jelibonumsu gibi, jelibon değil yani böyle küçük tatlı şeyler veriyorlar. Ben de alıyorum bunu çünkü gerçekten sindirimim sıkıntı da şu an. İçim yanıyor. Tatlı, güzel. Ben sevdim bunu. Gayet tadı güzel, böyle ağızda eriyen, e, patlayan şekerler var ya, o tarz patlamıyor da hani şey, tadı güzel. Hafif hafif bir tatlımsı tat veriyor, aroma bırakıyor. Fiyatlar da gayet uygun. Hani burası uygun en azından. Şey yapmayın sakın hani e, yemek fiyatları ucuzmuş falan. Yemek fiyatları ucuz değil Hindistan'da. Onu net söyleyebilirim. Ama Maruf da sağ olsun bize hem güzel hem de fiyatının da uygun olduğu bir yere getirdi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Gayet iyi ama çok baharatlı çok arkadaşlar. O konuda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Size şey söylemek istiyorum. Mesela her ülkede motifleşen veya figürleşen isimler oluyor. Hindistan'da da Mahatma Gandhi var. Hani Türkiye'deki Atatürk gibi. E, burada da aynı şekilde seveni de çok, sevmeyeni de çok. Her e, paranın üstünde, Hindistan parasının üstünde Mahatma Gandhi var. Mesela bu elli rupi. Ve rengi de çok hoş. Benim çok hoşuma gitti. Mesela bu on rupi. Bu on rupi mistik duruyor yani. Paralar gerçekten mistik duruyor. yüz rupi. Hep dediğim gibi hepsinde Mahatma Gandhi'nin fotoğrafı var. Arkalarında e, Hindistan'a özgü yerler var. Özel yerler.
Eserleri var, tarihi
Burada da iki yüz rupi. Tarihi eserler. Şöyle göstereyim mesela. Mesela bu da beş yüz rupi.
en yüksek.
bin rupi yok değil mi?
Yok.
Yine aynı arkasında yine dediğim gibi özel tarihi yerleri var. Ama paraların tamamının üstünde Mahatma Gandhi var. Mahatma Gandhi burada motifleşmiş, figürleşmiş, e, sevilen biri. Ama sevmeyen de var. Her ülkede olduğu gibi yani. Ama Hindistan denince akla Taç Mahal ve Mahatma Gandhi geliyor tabii ki de.
E, muz alacağız. Muzun e, kiloyla satılmıyormuş burada. Taneyle satılıyormuş. Ve çok ucuz. Yani Maruf'un söylediğine göre on iki tanesi altmış rupi. Yani Türk lirasıyla on iki tane kocaman muz arkadaşlar.
yirmi T L belki yirmi beş T L. Ondan fazla olmaz.
yirmi yirmi beş T L. Yani bayağı ucuz. Muz burada ucuz.
Ama
Maymun, maymunların olduğu bir yer falan yok mu buralarda?
maymunların olduğu yer vardır ama bir bakarız.
Bakalım.
Müsait bir zaman.
Muz ucuz gerçekten.
Şimdi muz alacağız yani değil mi? Muz almamız lazım.
Aynen muz alacağız. Evet, muz alalım.
Tamam arkadaşlar, şimdi muz alacağız.
Akşam okyanusa gidelim.
Size göstermiş oluruz.
Orada Türkiye-İzlanda maçını izleyelim. Muz yiyelim.
Tamam. Evet evet doğru. Elma ve nar pahalı meyvelerden.
Birader millet çarpışan araba gibi sürüyor arabayı.
Tabii tabii çarpabilir.
Hello sir, how much is it? Apple. Kaç dedi?
yüz yirmi, yüz yirmi kilosu.
Kilosu yüz yirmi rupi.
Evet, kilosu.
Oha. Çok pahalı.
Dedim ya, şey elmalar pahalı.
Burası pahalı birader. kırk lira falan yani. kırk lira, elli lira.
Evet tabii. Elma ve nar pahalı Hindistan'da.
Yok, Evet evet elli lira kilosu. Ya bak Türkiye bu konuda şanslı. Türkiye'de ucuz.
Evet.
Çarpışan araba gibi sürüyor herkes arabayı.
Evet.
Her yerden her şey çıkabiliyor. Sağdan soldan. Senin bir tane videon vardı. O çok doğru. Burası yeni başlayanlar için uygun değil.
Ha, evet uygun değil tabii.
<laughs> Vallahi uygun.
<laughs>
Yeni başlayanlar için uygun değil. Her yerde çiçek görüyorum arabaların.
Evet böyle bak.
Her yerinde.
Her yerde çiçekler var.
Evet.
Mesela şöyle araba, yeni araba alıyoruz ya. O, onun için de koyuyorlar.
Vallahi.
Birisi yana, yeni araba aldığı zaman böyle çiçek koyuyor.
Evet. Kot üstüme yapıştı artık sıcaklar. Market falan yok mu buralarda? Su alsaydık var ya şu.
Anladın mı? Burada var. Vardır belki burada.
Tamam. Şey paketli su, soğuk su.
Ha bak paketli.
Buzdolabı var mı? Olur mu burada?
Olur olur buzdolabı. ठंडा पानी मिल जाएगा?
Hello.
ठंडा पानी मिल जाएगा?
I want cold water. Cold.
एक बोतल दे दो ठंडे पानी
Soğuk. Çok güzel.
की। Bak.
How much is it?
yirmi rupi.
Twenty?
Aha, yirmi rupi.
Rupi.
Aha.
Ben dolar mı diyorlar? Şey mi diyorlar?
Yok yok, sen burada dolar geçilmez yani. Herkes rupi olarak söyler.
One of, I want one of. Yeah.
Ne istiyorsun?
İki tane alayım.
Ha.
Birini de sana vereceğim. Thank you sir. Güzel. Sana bir şey diyeyim mi? Allah aşkına doğursan soğuk, soğuk, buzdolabından çıktı soğuk değil sular.
Soğuk değil mi?
<laughs> Nasıl bir şey bu? Ya da havadan mı kaynaklanıyor bilemiyorum.
Bakayım.
Soğuk.
Ama soğuk ya. Nasıl soğuk?
Soğuk da bilemedim ya.
Yani bundan fazla içilmez ki soğuk. Çünkü o zaman sen çok fazla soğuk içiyorsun. Hani bana göre çok uygun.
Ha, yo yo uygun da benim beklediğim soğuk daha da soğuk olacak.
He, daha soğuk istiyorsun.
Evet.
Bak burası nasıl bir yer? Bak aynı yerde oteller var. Aynı yerde sanayiciler oluyor bak.
Evet evet çok acayip. Yani dinamik bir ülke. Sanayileşmiş yani bu şey var ya filmler olur ya İngiliz filmleri.
Evet.
Bir yanında sürekli bir savaşla işte makineleşme, sanayileşme olur.
Evet.
Öte yanda normal sıradan halk aynen öyle bir durum var. Ama benim bu şehir çok hoşuma gitti. Çünkü insanlar iç içe.
Evet.
Yani her şeyle iç içe, doğal bir ortam var.
Bak o okul burada.
Evet.
Bugün konuştuğumuz okul. Burası. Oradan gidelim mi?
Gidelim ya.
Bak çok.
Yani bu, bu da zaten Hindistan'da olmazsa olmaz.
Bak karşıda okul var tam karşımızda, tamam mı? Burada okul var.
Şurada benim bir fotoğrafımı çekemiyor muyuz? Şöyle.
Video çektim bak. <laughs>
Biliyor musun? Onu kesemez miyiz?
Keseriz.
Onu şöyle bir tane. Ya benim şurada bir pozumu alman lazım ama ya.
Fotoğraf çekeyim mi?
Aynen fotoğrafımı çeksene. Şunu şuraya koyayım.
Tamam. Tamam çekiyorum.
Böyle şu çöplerin yanına çekeceğim. Anı kalsın.
Tamam. Tamam.
Şu üstü zaten çözemedim hala, biliyor musun?
Bu metro işte.
İşte yok yok.
Orası metro.
Bu kadar karışıklığın içinde onu anlamlandıramıyorum hala yani. Allah korusun burada şunlar falan bir yıkılsa var ya, trafik bitti.
Tabii tabii. Bak bu Türkiye'de olmayan bir meyve. Amrut.
Ne bu?
Amrut.
Abi biz tatlı söyleyecektik ya yemek yerken.
Aa. Hiç aklıma ha, hiç aklıma gelmedi.
Neyse akşam falan gidelim olmadı. Akşam serinliyor mu burası? Yok.
Evet serinliyor biraz.
Allah'ım.
Dün akşam şey vardı, yağmur vardı burada.
Öyle mi?
Evet.
Gece olmaz şey yapalım ya, sabaha karşı da çıkalım. Serinlerse ya.
Aha.
Çünkü şu an gezilecek gibi değil gerçekten. Çok güzel.
Evet, evet, tabii. Trafik
Bunları hiç çalıştığını görmedim ya.
ya çalışıyor işte, bu gidiyor ya.
Aynen yok, görüyorum yani burada sanki hepsi duruyormuş gibi.
Burada herhalde şey, şey var, servisi var burada. Bilemedim de. İşte bekliyorlar. Bunlar da, bunların da uygulaması var. Mesela uygulamada bir istek geliyor, ondan sonra gidiyorlar.
Öyle mi?
Anladın mı?
Bununla da gezelim ya.
Aha, gezelim, gezelim.
Çok mu pahalı?
Yok bunlar uygun.
Akşam olmadı okyanusa bununla gidelim.
Ha olur olur.
Ya.
Akşam biraz daha serin olur, tuk-tukla gideriz. Bak bu da otobüsler. Nasıl gidiyor?
<laughs> Aman.
Şehir içi.
O bayağı ucuzdur da onu da ölürüz ya.
<laughs> Ama olur tabii.
Abi bizim otel geldi.
Ha geldi. Bu değil bizim değil mi? Bir sonraki.
Evet. Şu an bizim.
Yok, burası değil mi ya?
Ya burası değil. Bu farklı. Gel gel.
Hayır, burası değil. Arkada mı kaldı?
Sanki arkada kalmış gibi geliyor bana. Gel gel.
Ya abi ben ne yapabilirim? Adam sen buralısın ya, sen bile karıştırıyorsun.
<laughs> Baksana ya, hepsi aynı bak.
Burası öyle bir yer ya. Evet.
Hepsi aynı. Yani bu karışıklık içinde şey var, oteller var. Baksana.
Evet. Vallahi doğru. Abi nasıl bir yer bu ya? Çok karışık.
Ha tamam, o ileride.
Burası mı?
İleride. Buldum.
Evet evet. Şurada.
Bak burada çiçek var. Motorda.
Her yerde çiçekler var.
Burada çiçek var.
Bak bak soluna bak.
Evet.
Yukarıda bile çiçek var.
Ha işte bizim otelimiz arkadaşlar burası. Ne kadar aldık biz? bin, bin beş yüz rupi değil mi? Yani bin rupi.
bin beş yüz rupi. Evet.
İki günlük mü?
İki günlük, evet.
Evet, iki günlük.
İki günlük bin beş yüz rupiye falan geldi.
Hı.
Güzel, fena değil otel.
Gidelim mi?
Girelim.
Geç geç, sen geç. Ben seni çekerim. Oho.
Yandım, gittim.
Anahtar sende değil mi? Kaybetmedin.
Yok, hayır. Evet.
Biraz terlemişsin.
Mahvoldum. Çok sıcak. Çilelere girmiyor. Şu hali.
Böyle arkadaşlar, şimdi biraz yemeğe, yemeğe çıkmıştık. Yemekten gel, e, geri döndük otelimize. E, dışarısı aşırı sıcak. Sıcak olduğu için fazla bir yere şey yapamadık, gezemedik. Akşam gezelim dedik. O şekilde otelimize geldik. Biraz istirahat edeceğiz. Ondan sonra akşam gezimize devam edeceğiz.